iki bin yirmi üçte ilk onda olmamızın bana göre bugünküdür. Toplam bütünlüğü on bir milyar, on milyon bir milyar. Ama o yaprak çevirme ise yaprak çevirme hakikaten.
Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu Başkanımız Sayın Doktor Tayfun Acarer, Sayın Kurulu üyeleri, Sayın B T K yöneticileri, basınımızın değerli temsilcileri, kıymetli misafirler. Bizim için heyecan verici olan bu özel günümüzde sizleri de aramızda görmekten büyük mutluluk ve onur duyuyoruz. Hoş geldiniz.
Bugün ilk defa faaliyetimizi, faaliyete geçtiğimizi e, duyurmak ve bu mutluluğu sizlerle paylaşmak için buradayız. iki bin dört yılından beri süren bu çalışmalarda Bilgi Teknoloji ve İletişim Kurumu'nun çok büyük gayretleri ve özverileri ve öncülüğü oldu. Bu bağlamda Sayın Başkan'ı ve bütün B T K ekibini e, hem bize verdikleri desteklerden dolayı hem de ülkemize bu altyapıyı kazandırdıklarından dolayı tekrar huzurlarınızda teşekkür ediyorum. TÜRKKEP, dünyanın göz bebeği İstanbul'umuzda bulunan merkez ofisiyle İstanbul ve Ankara'da bulunan e, yedekli iki ayrı veri merkezindeki e, bilişim altyapısıyla e, Avrupa Telekom Standartları Enstitüsü'nün yüz iki altı yüz kırk numaralı standarda başta olmak üzere yine mevzuatımızın bize zorunlu kıldığı bilgi güvenliği, iş sürekliliği ve kişisel verilerin korunması standartlarına zorunlu olarak uymak durumundayız. Ancak biz bunlara ilave olarak şu anda kalite ve çevre yönetim sistemleriyle ilgili standartları da sahip durumdayız. E, uluslararası standart bir de e, E T S I standardı olmak üzere on bir standarda dayalı bir kurumsal yönetim sistemi altyapısıyla hizmetlerini yürüten bir şirket durumunda olacağız. Değerli misafirler, biz TÜRKKEP olarak kurumlara ve bireylere ihtiyaç duydukları bütün KEP hizmetlerini oluşturmuş olduğumuz değişik dokuz bireysel, dokuz kurumsal olmak üzere on sekiz paketten şimdilik oluşan bir hizmet paketleri yelpazesiyle e, sunuyoruz. Müşterilerimizin talep ettikleri mevzuata uygun her türlü formatta e, adreslerini, yani kayıtlı posta adreslerini, tescil işlemlerini ve bu adresler üzerinden yapacakları bütün gönderim alım hizmetlerini Rahat ve kolay yapabilmelerini sağlayacak şekilde gerekli bütün kolaylığı sağlıyor. TÜRKKEP olarak büyük bir iddia sahibiz. Bu iddiamızın iki tane bacağı var. Birisi yedi gün yirmi dört saat kesintisiz tüm Türkiye genelinde hizmet. İkincisi de dünyada bir ilk, o da bugün burada siz değerli misafirlere de hediyemiz olarak sunduğumuz anında KEP ve e-imza. Ve bu iddiamızı da gerçekleştirecek başvuru yöntemlerini ve müşterilerimizin bu başvuru yöntemleri içerisinde kolaylıkla başvurup hizmeti anında veya yerinde alabilmesini sağlayacak modellemeleri de gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere şirketimizin lideri ve yönetim kurulu başkanımız Kurtuluş Bey'i davet ediyorum.
Biz de sizin hayatınızı kolaylaştırmaya geldik. Peki ama biz kimiz? Saygıdeğer misafirlerimiz, Anadolu'nun çeşitli kentlerinde doğmuş, anne ve babalarının fedakarlıklarla üniversite tahsili için büyük kentlere yolladığı gençleriz biz. Başımızın tacı Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında inşallah dünyanın ilk on büyük ekonomisinden biri olmayı hedeflemekteyiz. Bu hedef ulaşılabilir, mantıklı olmasına rağmen bilişim sektörü için yetmez. Biz bilişim sektörünün emekçileri, sermayedarları, mühendisleri olarak dünyada ilk beşi hedefliyoruz. Türkiye yıllar yılı donanım ithal etti, teknoloji ithal etti. Artık bunu ihraç etmek zorunda. Ben size gururla, onurla ve heyecanla söylüyorum ki TÜRKKEP yetki belgesini aldığı şu günlerde bile dünyanın iki ülkesine teknolojini ihraç, teknolojisini ihraç etmek amacıyla temaslarına başlamıştır. İşte bu heyecan ve gururla hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Katılımınızdan dolayı çok ama çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'nun aramızda olmasından büyük onur duyduğumuz başkanı Sayın Doktor Tayfun Acarer'i konuşmalarını yapmak üzere davet ediyorum.
Şimdi Kurtuluş Bey'in konuşmasını dinlerken iyi ki Sayın Bakanımız burada yoktu diye düşündüm. Sayın Bakanımızın da selamını özellikle ileteyim. Çok selamı var, başarı dilekleri var. Öncelikle onu ileteyim ama bu söylediğiniz iki bin yirmi üç vizyonunda ilk on hedefinin ilk beşe alınması kurum olarak bizi sıkıntıya sokar. Bu hedefi tutturmak kolay değil. O nedenle <laughs> yani iyi ki burada yok diyorum. Bu söylediklerinizi de iletmiyorum kendisine. Sayın Genel Müdür Yüksel Samast'ın konuşmasını izler şey çok ilgimi çekti. Kurum başkanı olarak bizim düzenlemelerimizden mutlu olan bir kuruluş gördüm. <laughs> Hakikaten mutlu oldum. Gururla övünerek söylüyorum. Türkiye ile ilgili karar, ki bu, bu da benim ifadem değil, iki hafta evvel bu bölgede İCANN Başkanı ile Sayın Bakan'ın yapmış olduğu basın açıklamasında bizzat Başkan Fadi'nin açıklaması, yönetim kurulumuz oy birliğiyle dünyadaki üç headquarter ve hub noktasından birinin İstanbul olmasını kararlaştırıldı. Bu tabii ki Türkiye'deki aslında hepimizin bilişim sektöründe her kademedeki arkadaşlarımızın bir başarısıdır. Ben bu düşüncelerle kayıtlı elektronik posta servis sağlayıcısı olarak yetkilendirdiğimiz TÜRKKEP'i tebrik ediyorum. Cesaretlerinden, girişimlerinden dolayı başarılar diliyorum. Mutlaka yurt dışına açılmalarının gerekli olduğunu, şart olduğunu söylüyorum. Hayırlı olsun diyor, hepinize saygılar sunuyorum.
TÜRKKEP ailesi olarak işimize duyduğumuz heyecanı sizlere de yansıtabilmiş olmayı umuyoruz. Sizleri düzenlediğimiz kokteyle davet etmek istiyorum.
Resimleri gösterdim sana.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, dur.